Merhabalar arkadaşlar, Seher Arda YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Öğretmenler Günü'ne özel kitap ayracı yapacağız. Hemen başlayalım. Toplam 6 tane zincir çekiyorum. En baştaki zincirime ipimi sabitliyorum. Yuvarlak oluşacak burada. 2 tane zincir çektikten sonra yaptığım boşluğun içine batıyorum ve ipimi oradan alıyorum. Ve bir tane daha boşluk oluşturmuş oluyorum. Sonra yine 2 tane zincir çekeceğim. Boşluğuma doluyorum. İpimi oradan aldım. İpimi sabitliyorum. Toplam bu şekilde 6 tane yapacağız. Çiçeğimizin kanadı çünkü 6 tane olacak. Şimdi ilk boşluğuma toplam 9 tane bu şekilde ipimi uzatarak ip alıyorum. Bu kısımda ipimi içinden geçireceğim. Önce ipimi tuttum, sonra tuttuğum yerden tığımı geçirdim ve başında sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. 2 tane zincir çekmem gerekir aslında. Siz 2 tane çekin, burada çekmeyi unutmuşum. İpimi aldım ve ikinci boşluğa da yine 9 tane aynen böyle yapıyorum. Toplam 6 tane olacak şekilde yapıp geleceğiz. 6 tane tomurcuk yaptıktan sonra en baştaki tomurcuğumun başına ipimi geçirdim ve ipimi orada sabitleyeceğim. Çiçeğim bu şekilde bitmiş oldu. Ve beyaz ipimle ortasına tomurcuk yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki zincirime biraz önce gösterdiğim şekilde ipimi uzatarak batıyorum, alıyorum ip. Bu şekilde toplam 3 tane aldım ve tuttuğum ipin içinden ipimi geçirdim, başında sabitliyorum. Bu şekilde orta kısmın tomurcuğunu da yapmış oldum. En baştaki zincirimle de baştaki zinciri şu şekilde sabitleyeceğim. Sonra ipimi kesip kırmızı çiçeğimin ortasından geçireceğim. İşte gördüğünüz şekilde geçiriyorum ve burada sabitledim. Çiçeğim bu şekilde gözüküyor. Şimdi sap kısmını yapıyorum. Sap kısmı benim kitabımın içine geleceği için şöyle bir uzun bir zincir çekiyorum. Kitap uzunluğunda ölçerseniz daha iyi olur.
Şöyle zincir çekiyorum. Ölçtüm. Şimdi ucuna bir tane püskül yapacağız. Elime şu şekilde sarıyorum. İpimi kopardım. Yeteri kadar sardık. Şimdi başını şu şekilde ipimle sabitliyorum. Düğüm atıyorum burada. Sonra ucunu makas yardımıyla kesiyorum. İyice uçlarını düzelteceğiz. Ve bu şekilde sap kısmına sabitliyorum. İşte sonuçta bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.